Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den iyi yayınlar diliyorum. Şu anda bir depremzede ablamız var. Kendisi Adıyaman'dan Tire'mize misafir olarak geldi. Akrabası vardı. Şimdi ablamızla deprem anını yaşayacağız. Neler yaşadı? Önce abla geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Biraz sesli konuşabilirsek. Nereden geldiniz?
Adıyaman'da geldim.
Adıyaman merkez mi?
Evet.
Evet, tüm Türkiye olarak biz de hani yaşayan daha iyi bilir de bizler de ekranlardan gördük.
Evet.
Çok üzüldük.
Aynı öyle.
Acınıza ortak olmaya çalıştık ama tabii birebir yaşayan sizsiniz.
Vallahi öyleydi.
O geceyi bir anlatır mısınız abla? Hani şimdi yattınız o gece, hiçbir şeyden haberiniz yok.
Vallahi bu gece- Yok. Misafirim vardı, kaynım gir.
Evet.
Geldiler, oturdular. Hatta ben rahatsızım, bana geldi. Dedi ki yemek dedim, yemek yok dedim. Kalk kızım bana yemek yap, sen de iyi ben de iyi.
Evet.
Kalktı bana bir küfte yoğurdu.
Evet.
Küçük çocuk var, birinci sınıfa gidiyor.
Hı hı.
Anne dedi, bu gece burada kalacağız mı? Yok dedi. Biz gideceğiz dedi. Saat 10'da, 10.30'da getirdiler. Hiçbir şey de sevindiler, yediler, içtiler, bir şey yok. Haberimiz bir şey de yok.
Evet.
Ne bileyim. Kalktılar getirdiler. Biz de kalktık yattık saat 12'de 1'di neydi yattık.
Yattınız.
Yattık bir sabah.
Peki şey değil mi? Yatak odasında yattınız. Yok.
Evet. Ben kendi her dört kişi, beş kişiydik.
Evet. Evet.
Bir dairenin içinde beş kişiydik. Hepimiz bir odada yatıyorduk.
Peki o gece yatarken de yağmur yağıyor muydu? Yoksa Yağmur vardı.
Evet, yağmur vardı. Vardı, yağmur vardı.
Hava soğuk.
Hava soğuk.
Evet.
Dışarı bakamazsın.
Sonra deprem anı nasıl oldu abla? Nasıl?
Ondan sonra saat herhalde saat üç buçuk, Dörttü.
4'ü 17 geçe.
Baktım çocuklar bağırdı zaten dedim bağırmaya gerek yok dedim. Ben zaten uyanıkım kalkamıyorum.
Evet.
Kalktığım zaman böyle çırpıyor sana atıyor, fırlatıyor.
Ya, o kadar şiddetli.
Çocuklar üstüme geldiler. Ben de ayakta duramıyorum. Çocuklar da düşüyor. Kalkamadılar.
Evet.
Dedim siz kendinizi kurtarın, bana karışmayın. Siz gidin dışarıya.
Peki siz o anda evin yıkılacağını mı zannettiniz artık?
Efendim?
Evin yıkılacağını mı düşündünüz artık?
Tabii ki. Tabii ki düşündük.
Sonra deprem de uzun sürdü, bitmiyor bir taraftan.
Bitmedi. Bitmedi. Bitene kadar yavaş yavaş çocuklar kendini fırlattı. Anne sen çık. Anne siz gidin ya kendinizi kurtarın bana karışmayın. Gidin siz. Beni çıkarmayana kadar onlar da çıkmadılar. Hani bazıları çıktılar. Dördüncü kat
Sizi bırakmayız dediler yani.
Efendim?
Sizi bırakmayız mı dediler?
Evet. Çocuklar öyle.
Evet.
Bırakmadılar. Zor beraber indi artık indik.
Siz artık şey mi oldunuz böyle kıyamet mi oluyor zannettiniz? Öyle bir şey.
Aynı öyle. Deprem hiç vallahi hiç aklıma gelmedi.
Evet.
Benim için öyleydi.
Deprem hiç aklıma gelmedi.
Peki sonra kendinizi dışarı attınız.
Dışarı çıktık. Tabii hep yatakta çıktılar. Hep yayan, çorba. Atlatlarını ayıp söylemesi.
Hepsi yani pijama haliyle.
Yani pijama haline dışarıdalar. Yağmur yağıyor.
Yağmur. Peki elektrik gecenin bir vakti.
Elektrik yok.
Yani tüm olumsuzluklar var.
Gece saat 4.
Gecenin bir vakti. Yağmur yağıyor.
Saat 4.
Evet.
Sabaha 4'tü.
Evet. Sonra çıktınız dışarı.
Dışarı çıktık. Ondan sonra arabada oturduk.
Evet. Peki sizin ev çok hasarlı mı oldu?
Araba oldu.
Ha, yıkılmadı. Allah'a şükür.
Yıkılmadı ama girilmeyecek.
Girilmeyecek. Peki yakınlarınızdan var mı böyle yıkılan ya da hayatını kaybeden?
Girilmeyecek. Var. Yakında kaynım gir, 7 kişi çıkarttık yerine askerden gelen var 2 kişi.
Evet.
Çocuklar. Adam kendi işte kapı kilitlediler. Anahtarı da kendine götürdüler. Kimse kalmadı yerinde. Kardeşleri kaldı. Bunlar da tabii ayrılardı. Bunlar da ayrıydı.
Çok bina yıkıldı mı sizin etrafta?
Bina kalmadı.
Hiç kalmadı.
Bana öyle görünüyor. Yani bina kalmadı.
Evet. Peki ikinci depremin neredeydiniz? Dışarıda mıydınız?
İkinci depremde de arabanın içinde hani cenazeler binanın altındalar ya.
Evet.
Biz oraya gideceğiz. Bir baktık ki araba altımızda kayıyor gidiyor.
Allah Allah.
Öyle bu araba benden iki oğlum. Baktım büyüğü dedi terk dedi. Arabayı bir kenara ver dedi. Bu binaya uzak git, bu bina düşebilir. Zor kendimizi o binada kurtardık.
İyi ki o esnada eve girmemişsiniz. Bazıları ikinci depremde yani evden eşyalar almak için yakalanmışlar.
Aha, ikinci depremde gittiler. Çok gittiler. İkinci depremde de çok gitti. Bu da gitti.
Evet.
Ama ikinci depremde dışarıdaydık. Arabanın içinde araba kendine gidiyordu.
Evet. Peki buraya ne zaman geldiniz?
Öyle. Buraya da hangi gündü bilmiyorum.
Peki yani o zamana kadar nerede kaldınız?
Dışarıda çadırda kaldık.
Çadırda kaldınız.
Çadırda kaldık. Ateşi yakıyorlardı dışarıda.
Evet.
Çadırda yakıyorlardı.
İlk zamanlar zorluk çektiniz mi? Hani böyle evet.
Çok çektik. Çok çektik. İlk zamanı ateş yoktu, yiyecek yoktu, bir şey yoktu. Hep dışarıda sefil oldular.
Kimisi çorap yok, yalın ayak çıkmış.
Ha tabii ki ayağını yayan. Gece yarısı ha, sabaha doğru.
Evet.
Yani çorap yok, ayakkabı yok. Öyle dışarıdalar. Öyle dışarıdalar.
Çok büyük geçmiş olsun abla. Peki şu anki psikolojiniz nasıl?
Çok, çok, çok sağ ol.
Böyle bir her an böyle kapalı bir ortamda bir korkunuz var mı? Siz yani daha çok hissettiniz.
İşte var.
Her an deprem olacak diye bir korku var mı?
Bunu bilmiyorum. Tabii. Var işte. Şu an ben burada acaba ne olacak, ne oldu, ne olacak, ne olacak bilmiyorum.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Ya, korkuyorum.
İnşallah zamanla bunlar da geçecek.
İnşallah.
Yani İnanın tüm Türkiye, hatta tüm dünya çok üzüldü.
Tabii. Bütün Türkiye bana değil yalnız.
Evet.
Bana değil. Bütün Türkiye oldu ya.
Ama büyük bir kaynaşma, bir kardeşlik, birlik, beraberlik oldu. Her yerden oralara insanlar Yardımcı oldular, olmaya da devam ediyorlar.
Yani. İnşallah.
Ama tabii ne kadar telafi olur? Neticede canlar gitti, mallar gitti. Allah yardımcımız olsun.
Sağ olasın.
İnşallah bir daha böyle şeyler hiçbir yere.
İnşallah.
Hatta hani derler ya, düşman başına vermesin diye, gerçekten bu tip afetlerden Allah bizleri korusun.
Amin, amin, Amin. Öyle. Çekti.
Tekrar geçmiş olsun. Fazla sizi vaktinizi almayayım.
Sağ olasın. Çok olasın.
Tiremize hoş geldiniz. Sizleri en iyi şekilde misafir ederiz inşallah.
Allah razı Çok çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bir depremzede ablamızla röportaj yaptık.
Çok çok sağ olun. Sağ olasın.
Yaşadıklarını anlattı.
Yarabbim tövbe.
LEVAY TV'den hepinize iyi günler diliyorum.